Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yeni bir cihazla karşınızdayım. El feneri. Bu cihazın tanıtımını bir türlü çekemedik fırsat bulup. Uzun zamandır elimizde olan bir cihaz. Arkadaşlar bu cihaz üç L E D diye geçiyor. Ee, ne özelliği varmış? Hatta internetteki adını söyleyeyim ben size. Almak isterseniz internetten. Nerede yazıyor bunun adı? T C T E C L on sekiz Solo. Arkadaşlar bu ufak bir cihaz ama aydınlatması falan benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde akü üzerinde takıldığında. Tabi bunun tam detay videosunu şimdi size göstereceğim ama ondan önce yine ufak bir cihazımız var elimizde. Onu da göstermek istedim. Bu cihaz arkadaşlar yani power bank gibi kullanabileceğiniz bir sistem. Yani şöyle akünüz var üç bin veya beş bin amperlik. Alın cihazınızı takın. Kablonuzdan bağlantınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu iş sahasında çok kullanıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Yani, e, en azından bizim işimizi çok fazlasıyla görüyor. Çok memnun olduğumuz bir cihaz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan el fenerine geçiş yapacak olursak bunu arkadaşlar tavan arasında bir yere asarak asma özelliğiyle ya da işte ufak yerlerde bir şey yapacağınız zaman evde, hobi bahçesinde ya da arabanızda bile taşıyabileceğiniz bir ürün. Bu ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi katlanıyor olması ve hiçbir yer kaplamıyor. Çok ufak olmasından dolayı e, rahatlıkla bir yere koyup elinizin altında ulaşabileceğiniz bir üründür. Arkadaşlar bu ürünün de size şimdi karanlık ortamdaki aydınlatmasını göstereceğim. Ürünün iki özelliği var. Bir dağıtıyor ışığı, mercek özelliği dediğimiz bir ışığı dağıtma özelliği var. Bir de odaklama, yani bir noktaya mercek gibi atış yapıyor. Şimdi karanlıkta ikisini de görelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dükkanımızın içinde karanlıktaki etkisini göstereceğiz. Şimdi bakalım bir ne kadar aydınlatıyor. Arkadaşlar duvardaki o daha deminki bahsettiğim geniş ve zoom özelliği bu şekilde. Arkadaşlar ne kadar projektör de çektim, ne çektiysem çektim. Aydınlatması süper oluyor ama kamerada ne kadar da olsa bu çıkmıyor yani. İstediğimiz gibi verim alamadık ama normal çıplak gözden çok güzel aydınlatması var. Bu şekilde arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, ürünü karanlıkta ne kadar anlatırsak anlatalım, hangi feneri anlattıysak ya da projektörü anlattıysak kamerada karanlık gösteriyor. Ama normal çıplak gözle çok mükemmel bir aydınlatması var. Emin olun ki alacak arkadaşlar pişman olmaz. Tabi bu kademe kademe üç dört çeşidi vardı. Projektörü var, çok iyi aydınlatan. Bu var. Bunun bir küçüğü vardı, evde tutunabilen. El feneri dediğimiz. Bunlar arkadaşlar sizin tercihinize kalmış. iki yüz yetmiş U V aydınlatması var. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.